Ay harikaymış. Dinlemek çok güzel tabii de <laughs> ben bunu evde kendi kendime yapabiliyor muyum?
Bilgi bilgeliğe dönmesi gerekiyor. Ee, yani YouTube'da işte videolarımız var, Instagram'da videolarımız var, uygulayacağınız yüz neşe nefesi var ama yine de söylüyorum, bir bireysel seans almanız çok önemli. Kamplarımızda gelip değişime ve dönüşüme adım atmanız çok değerli. Evde uygulayacağınız bir egzersizi size şimdi göstereceğim.
Rica etsem şu anda.
Bir rica edelim. Peki.
Tamam.
Ee, sol elinizi karnınıza koydunuz. Sağ elinizi göğsünüze koydunuz.
Evet.
Evet. Ağzımızdan nefes alıp veriyoruz. Ellerinizi yana alın. Bakın bakalım. Karnınızda mı nefes, göğsünüzde mi, yoksa karında başlayıp göğüste devam ediyor, yoksa sadece mi karında, sadece mi göğüste? Onlara bir bakın. Evet.
Ağızdan mı alıyorum, burundan mı alıyorum?
Bu seans sırasında sadece ağzımızdan nefes alıp vereceğiz.
Peki.
Hafifiniz başınız dönmeye başlayacak. Başınız dönerken de ayaklarınızı vuracaksınız. Ellerinizi a diye tonladığınızda da yirmi beş tane nefes alıp a diye tonlayacağız. yirmi beş nefes alacağız. A diye tonlayacağız. yirmi beş nefes alacağız. A diye tonlayacağız ve bunu yüzde tamamlayacağız. Sonra gözlerimizi kapatacağız ve meditasyona döneceğiz. Ama önemli olan e, burada e, zaten Yüz Neşe Nefesi Mucizeni Yarat kanalımıza girerseniz de bunu uygulayabilirsiniz. İşte burada önemli olan o hafif baş dönmesiyle beraber kendinizi bir yolculuğa teslim etmeniz, oradaki kızgınlığı, öfkeyi, ne varsa savaşı bırakmanız ve orada o, o iyilik haline, o neşe, mutluluk, huzur haline geliyor olabilmeniz çok önemli.
Peki meditasyon nasıl yapacağım? Çünkü mesela meditasyona ne zaman otursak aklımıza bin bir türlü şey geliyor. Hadi gitti nefes, ne oldu?
Ay gitti nefes.
İyileştim zannettim.
O vagus siniri devreye girince, yani parasempatik sistem devreye girince ister istemez kendinizi rahatlamış hissediyorsunuz. Rahatlayınca da ne oluyor? Orada kendinizi bir deniz kıyısında hayal edebilirsiniz. Bir ormanın içinde gökyüzüne açmış kanatlarınızı uçuyor gibi hayal edebilirsiniz. Düşünceler gelebilir, onları satın almayın. Bu düşünce bana ait değil. Olduğunuz yerde kalıp devam edebilirsiniz. Bizim meditasyonlarımız yine YouTube ve Instagram sayfamızda var. Onları dinleyerek de devam edebilirsiniz.
E,